Merhabalar, Unigen Düzce Kalite Kontrol Sorumlusu Merve Çil Erdoğan ben. Unigen Düzce Fabrikası'nda gerçekleşen faaliyetlerin kalite kontrol ve güvence süreçlerinden sorumluyum. Kalite departmanında kalite işi bir ekip işi aslında. Diğer departmanların, çalışanların katılımı olmadan mutlak kalite hedefine ulaşmamız mümkün değil. Bu konuda Unigen kültürüne sahip çalışma arkadaşlarımız olduğu için kalite adına şanslı olduğumuzu söyleyebiliriz. beş ay gibi kısa bir sürede de Unigen ailesinin bir parçası olsam da insanların Unigen'i deneyimleme şansı olsa kariyerlerin büyük bir bölümünde muhakkak Unigenli olmak isteyeceklerini düşünüyorum. Unigenli olmak bence bir ayrıcalık ve yolumun Unigen ailesiyle kesişiyor olmasından mutluluk duyuyorum. Nice yirmi yıllara inşallah.